Evet arkadaşlar, nasılsınız? Bugün sizlerle naletli adalar oynuyoruz arkadaşlar. Oyun bu arada çok değişmiş. Yani eskiden bir tane mod vardı, klasikte. Şimdi farklı farklı modlar gelmiş arkadaşlar. Bugün sizlere bunları göstermeye çalışacağım. Bu arada U F O falan var. Burada e, insanları denize atıyorsunuz. Zaten bu eskiden de vardı. Oyunumuz vay arkadaşlar, yani böyle büyüyebiliyorsunuz. Altta ben bir şeyler aldım. Hızlı koşma, başka yere ışınlanma ve de kar topu atıyorsunuz arkadaşlar. Karşınızdaki kişi donuyor. Burada üç kişiyiz. Abi ne yapıyorsun ya? Arkadaşlar çılgın oyundakiler şu an ya. Çaprazımızdaki adayı ahtapot bastı. Aha köpek balığı buraya gelme köpek balığı. Aha adam gidiyor. Aha adam gitti. Aha adam öldü arkadaşlar. Gelme abi daha köpek balığı. Arkadaşlar oyunda birinci olmaya çalışacağız. Hadi bakalım başlıyoruz. Birinci olamazsak arkadaşlar tokenle geri gelemiyoruz maalesef. Bakın arkadaşlar şimdi bir kişi aşağı insin, ona kar topu atacağım. Neyse. Aha şu adamı atak. Aha dondu. <laughs> Dondu arkadaşlar. Keşke orada durabilseydi. Neyse. Bu ne? Abi kılıç geldi. Keşke şurada şimdi birileri olsaydı ya. Ne güzel dalardım arkadaşlar. Kılıcı galiba şu an istediğimiz gibi kullanabiliyoruz. on üç saniyesi kaldı kılıcım, ben kullanamıyorum. Aha arkadaşlar orada U F O var. Gel buraya kız kız, gel buraya. Gel buraya kız kız kız. Gel la buraya. Aha öl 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 öl. Aha şimdi ölecek. Aha da. Bay bay. Bay bay kız, bay bay. Benden kaçarken U F O'ya yakalandı arkadaşlar. <laughs> Gelme gelme. Arkadaşlar amacımız birinci olmak. Gelme gelme bak gelme gelme. Şimşek çakıyor, bu ne? Arkadaşlar çok kötü şeyler oluyor. Boyum kısaldı. Ah kurtuldum. Ama arkadaşlar boyum kısa kaldı bu arada. Aha düzeldim arkadaşlar, tamam. Sorun yok. Devam ediyoruz. Ay karşıda trambolin var. Gideyim de zıplayayım arkadaşlar ya. Arkadaşlar bir veya iki, üçüncü olursanız şu karşıda bir iki üç yazıyor. Ee, orada birinci olsanız birinci de, ikinci olsanız ikinci, üçüncü olsanız da üçüncü de resminiz gözüküyor. Birinci olmaya çalışacağım size bunu göstermek için ama olamayabilirim. Şu an oyunda bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi kişiyiz. Ben de kendimi de saydım. Ha köpek balığı yine geliyor. Gelme buraya, gelme buraya. Allah Allah kaç. Ne kadar şanssızım ben arkadaşlar ya.
Öldüm. Arkadaşlar böyle burayı gösterecektim size. Ama maalesef olmadı. Şimdi hemen şunları bir izleyelim. Arkadaşlar şurada bir e, beklerken yapma yapabilirsiniz. Şu obi var burada. Bunu yapmaya çalışacağım. Herkes deniyor ama olmuyor arkadaşlar. Ben de deneyeceğim. Kız niye beni ittiriyorsun arkadaşlar? Kız yüzünden düştük. Ah, çıkamadım ha. Ah, ah. Bence şöyle arkadaşlar. Aa, vallahi doğru. Dikkatli gidiyorum. Çok kişi yapamıyor arkadaşlar bunu. Ah vallahi çıktım. Yapamıyorum arkadaşlar maalesef. Kız niye ittiriyorsun? Arkadaşlar neyse arkadaşlar bir şey olmaz. Biz devam edeceğiz. Arkadaşlar bu arada burada U F O falan var. Aha. kırk beş para verdi arkadaşlar oyun. Kaçıncı olmuşuz? Beşinci, bir, iki, üç, dört. Altıncı olmuşuz arkadaşlar. Yine de iyi ama bu sefer birinci olmaya çalışacağım. İnşallah sonuncu olmam. Arkadaşlar gece mod var. Düşük gerçeği volkan var. Kötüler var. Klasik var. Ben klasiği seçtim bu arada. Arkadaşlar klasik oynanıyor. Aa yok. Anlamadım. Bir şey söyle. Burada galiba değişik bir oyun olacak. Arkadaşlar bu arada kule savaşları da çekeceğim. Onu da söyleyeyim. Bu ne? Herkesin ayağında trambolin olmadı. Bu nereye uçuyorum? Ne saçma bir şey oldu arkadaşlar az önce. Bir daha deniyorum ama olmuyor. Yine uçuyorum. Arkadaşlar bu bir tek bende oluyor galiba. Aa yok yok, herkes de oluyormuş. Biz nasıl uçabiliyoruz anlamadım. Galiba başka yere kaçmak için de şu an uçamıyoruz. Oo, yine uçuyorum. Wow. Aha yanında uç U F O var. Ben niye ona gitmedim? İki tane. Koş abi koş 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 koş. U F O kullanmayı da bilmiyorum arkadaşlar bu arada. Ya kullanamayabilirim. yirmi sekiz saniyesi var. U F O'dan atladım. He, şunun yüzünden. Aha adam bindi. Hayır hayır lütfen yapma. Hayır lütfen yapma. Ah son anda kurtuldum bu arada. Bu ne arkadaşlar ya? Ateşe değdiğiniz an ölür mü? Ya İnsan iki saniye bekler ya. Öldük arkadaşlar neyse. Oyun da kasıyor arkadaşlar bu arada. Neden olduğunu ben de anlayamadım bu arada arkadaşlar. U F O'yu kullanamadım arkadaşlar ya. Bir türlü. Neyse. Oyunun bitmesini bekliyorum ama uzun sürecek gibi. Neyse arkadaşlar bugünlük bu kadar. Sonraki günlerde görüşmek üzere. Hoşçakalın ve bay bay.